Kî xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an, her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin, nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Qut Meclisi. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Qut Meclisi.
Müslüman kafirlerden zulüm gördüğü takdirde yani iki yüzlü davranabileceğini, yalan konuşabileceğini, takiye yapabileceğini söyler. Yalnız Şia'nın usulünde, Şia'nın sisteminde birbirlerine yalan konuşmak, birbirlerine takiye yapmak, birbirlerine siyaset yapmak onların gündelik hayatlarının bir parçası. Eğer bu Şii anlayışa İsna Aşereyn dediğimiz İmamiye fırkasının usulüne göre ki biz zaten çocukluğumuzda o mezhebi araştırmış, az buçuk her şeyine vakıf insanlar. Çocukluk döneminde özellikle 90 öncesi Şia'nın kitapları çok okutulurdu bizim o camia çevresinde. Oradan da ben onların din ve anlayışlarını, mezhep ve sistemlerini bilirdim. Hatta biz çocukken biraz da sempati duyuyorduk ki Allahu Teala bizi affetsin, bizi bağışlasın. Çünkü insan gerçekten aklı, feraseti ve ilmi eksik olduğu zaman çok büyük yanlışlara düşebiliyor ki düşenler çok, sonra bunu inad ile o batılı benimseyip onun peşinden koşanlar daha çok oluyor. Aynı keza Nebi Aleyhisselatü Vesselam müttefikun aleyhin olarak verilen bir hadis-i şerifte ayetul münafiki selâthun. Münafıkın alameti üçtür. Hatta bir rivayette Müslim'de geçende namaz kılsa, oruç tutsa, Allah yolunda cihat etse, eğer bu üç şeyi yapıyorsa Müslümanlara karşı ve bunu kendine bir adet hastalık haline, polyanacılık hastalığı haline getirmişse o halis muhlis bir münafıktır diyor. Ayetul münafiki selâthun. Münafıkın alameti üçtür. İzâ hadese kezebe. Ne zaman konuşursa yalan konuşur. Müslüman kafir ayırt etmeksizin, can güvenliği olmaksızın yalanı dinin usulü görür. Ki Şia'nın böyle bir özelliği, böyle bir vasfı vardır. Onlar takiye yapmayı usulü dinden, yani Allah'ın Resulü yasaklarken, Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala ayetlerle yasaklarken Şia tam aksini ve zıttını yaparak herkese karşı yalan konuşmayı, ikiyüzlü davranmayı kendine dini bir vacibe bilir. İza hadese kezebe ve iza va'ade ahlafe ve iza utimine khane diyor. Nebi aleyhissalatü vesselam münafığın alameti üçtür.
Konuştuğunda yalan konuşur, söz verdiğinde sözünde durmaz, kendisine bir şey emanet edildiğinde bu emanete ihanet eder, onu sızdırtır. Velev ki bir borç para, velev ki namus, velev ki bir sır. Her ne olursa olsun onu ifşa edenin münafık olduğunu söylüyor. Buhari Şehadet 28, Müslim İman 107-109'da bu şekilde dile getiriyor. Yani İslam dini ve inancı yalan konuşmayı münafıklık ve nifak ve sapıklık olarak görüyor. Şia'nın aksine bizde yalan konuşabilmek için tek bir hakkın var. O da kafirin öldürme, tehdit, işkence veya tecavüz, taciz gibi çirkin olan ve ağır olan durumlarla karşılaşınca bir Müslümanın takiye yapmasının caiz olduğunu ama bir cemaat içindeki insanların birbirlerine yalan konuşmaları veya ehl-i sünnet ve cemaat içerisinde asla birbirlerinden zarar görmeyecek insanların birbirlerine ikiyüzlü münafıklar gibi birbirlerinden sırlarını saklamaları, bir şeyleri kamufle etmeye çalışmaları, yapmacık hareket ve davranışlarda bulunmaları kesinlikle nifaktır. Ve bu İslam'ın helal gördüğü, meşru gördüğü bir şey değildir. Özellikle eğer bu anlayışta olan kardeşlerimiz varsa bir an önce tövbe etsinler. Çünkü gittikleri yol Şia'nın sapık yoludur, ehli sünnet yolu değildir. Ve biz şunu bir hakikat olarak biliriz. Ehli sünnet ve cemaat dışındaki bütün fırkalar gullattır, sapıktır ve sapkındır. Ehli sünnet ve cemaat dediğimiz dört mezhep ve o dört mezhebe tabi olan alimler, ulemalar veya o dört mezhebe yakın olan diğer ulemalar müstesna olmak üzere onun dışındaki hepsinin cehennemde ve ateşte olacağı sahih hadislerde bildiriliyor. Ki nitekim Şia'nın bir kısım toplulukları ise küfür derecesinde açık fiilleri var. Mesela Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın namusuna dil uzatan, Hazreti Ayşe annemize sümme aşe faişe muamelesi yapan, Hazreti Ebubekir Ömer'i oğlancılıkla, ibnelikle suçlayan veya sahabeye kafir, mürtet ve ehli sünnet ve cemaate nesebi deyip bizi kafir olarak irtidat etmiş sapık bir topluluk olarak görenlerin küfürü konusunda alimlerin bir ihtilafı yok. Bunu da hiçbir zaman unutmayın. Hatta Allahu Teala insanlara kaş göz yapmayı, yani böyle kendi çıkarlarını, emellerini ihya etmek uğruna böyle insanlara tepeden bakan, takiyeci davranan, ikiyüzlü hareket edenleri kınıyor. Hümeze 1-2'de aslında zahirde müşrikler ama gerçekte müşrikleri taklit eden bütün takiyecileri de dile getiriyor. Veylu likulli humezetin lumeze. Ellezî cem'a mâle ve addede. Mal toplayan ve onu durmadan sayan. Bunu da bir şeref ve haysiyet gören. Gerçi günümüzdeki bir takım takiyeci Şii yapılanmalar, İran uşaklığı yapanlar kendi makam ve mevkilerini, zenginliklerini ve kendi egolarını tatmin etmek uğruna sanki bu İslam'mış gibi insanlara dayatırarak cemaatin maslahati, ümmetin maslahati diyerek Şia'ya ve İran'a ve İrancılığa hizmet ediyorlar. Her ne zaman ki Suriye ve Irak'ta yapılan vahşet ve cinayetlerin Şia'nın pisliği, ikiyüzlülüğü, tarih boyunca bize oynadığı oyunları anlasan, ya işte Mescid-i Aksa'yı onlar koruyor, onlar için çalışıyor. Hiç kusura bakmayın. Mescid-i Aksa'ya İran el attığı günden beri Mescid-i Aksa davası söndü, yok oldu, asimleye uğradı, tahrif edildi. Bugün İslami Cihat Hareketi ve Hamas İran'ın kontrol ettiği Şii bir yapılanma neyi içindedir? Şii bir yapılanmanın kontrolündedir. Tabiri caizse İran Şeytan Cumhuriyeti Hamas'ın siyasi büro başkanı Halit Meşal'i tasfiye etti, kovdular. Yerine kendileri gibi yani kripto Şii olan İsmail Haniye gibi birini aldılar, o cemaatin başına soktular. Zaten geçmişte eğitim adı altında İran oraya kendi adamlarını, kendi eğitimli adamlarını gönderip güya Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin el-Kasam'a silahlı eğitim verecek diye hepsine ideolojik eğitim verip çoğunu Şiileştirdiler. En sonunda da cemaatte darbe yaptılar. Bunu İslami Cihat Hareketi'ne de yaptılar. Afrika'da değişik cemaatlere de yaptılar. Doğu ve Güneydoğu'da benim amcamın topluluğuna da aynı oyunu oynadılar. Kim ne derse desin şu anda onları yönetenler hepsi Şii. Hiç kimse kendisini kandırmasın. Hepsini de tanıyorum. Hepsi de kripto Şia. Sadece taban ehli sünnet ve cemaat Şafii mezhebine mensup. Onlar da gerçekte onların kimler olduğunu bilmiyor. Bilseler ki emin olun hiçbiri onların arkasında yürümez. Adamlar kendi evlerinde tek başlarına kaldıklarında Şia'ya göre namaz kılıyor. Topluluğun içine gelince de Şafii mezhebine göre kılıyor. Ve kendi içlerinde de gittikçe Şii yapılanmanın güç kazanmasını sağlıyor. Tabii şöyle bir durum da var. Ben bunu dile getirdiğim zaman, Emin Güneş Efendi'nin Şiiliklerini anlattığım zaman ya ne yapsa maslahat gereği, ama baksanıza daha önce Şiileşenleri hep cemaat kovdu bilmem vesaire. Doğrudur. O da takkiye olarak yapıyor. Çünkü cemaatin Şiilik vasfı ortaya çıktığı zaman yöneticileri o cemaatin büyümeyeceğini, marjinalleşeceğini ve güç kaybedeceğini iyi biliyorlar. Onun için her ne kadar böyle deşifre olan gruplar varsa tasfiye ediyorlar, çıkarıyorlar dışarıda, onlara bir dernek açıyor bu adamlar. Sonra bunların başına bir adam atıyorlar. Bu adam onları yönetiyor ve biz de kovuyoruz. Biz Şiileri tasfiye ediyoruz. Şiileri tasfiye ediyorsanız hala İran aşkınız nereden geliyor? Bunu da sormak lazım. Veya çıkıp da Suriye ve Irak'ta İslam için mücadele verenleri Amerikan uşağı, köpekleri olarak tarif eden Emin Güneş nasıl yönetiminizde?
Bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an, her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin, nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Qut Meclisi. Kur'an û.